Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta Süper Şehir Saldırısı diye bir mod gelmişti arkadaşlar. Nasıl kolay geçileceğini size göstereyim. Tabii arkadaşlar bu baştan size söylüyorum. İşsizlere önerilir. Mesela arkadaşlar tekrar girelim. Arkadaşlar şimdi size taktiği vereceğim arkadaşlar. Başta geliyor gidiyor ve ultisini açacak. Ultisini açıyor, açmaya çalışıyor. Ve şimdi şu sağ tarafı saplayacak. Gördüğünüz gibi sapladı. Tıkadı. Ha ben vuruyorum. Bana diyor vurma vurma diyor. Ben de anladım. Vurma demesini anladım. Dönüyor. Dönüyor yani böyle işsizlik yapıyoruz. İşsizlik. İşsizlik. Lag dans yapmaya çalışıyorum. Onlar tabii anlamıyor. Lag dans yapmaya çalışıyor burada. Böyle arkadaşlar böyle bekliyorsunuz. on iki dakika on dört saniye işsiz gibi bekliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar otomatik olarak geçiyor. on üç dakika on dört saniye burada böyle gideceğiz. Arkadaşlar şimdi boss geliyor döndü. Arkadaşlar hiç boss'a vurmayın. Yani vur, vurmaya hiç gerek yok. Böyle zaman birkaç, yani on üç dakika on dört saniye sonra otomatik olarak geçiriyor. Görebilirsiniz arkadaşlar. yirmiye ise böyle troll yapıyor. Ya zıplayacağız diyor. Biz ben ona vuruyorum. Şimdi üçümüz zıpladık. Boss burada kilitli arkadaşlar. Böyle on üç dakika on dört saniye böyle işsiz gibi duruyorsunuz.
Normal arkadaşlar biz şu an çılgın dörtteyiz ama böyle arkadaşlar böyle çılgın on altı bile kolaylıkla yapabilirsiniz. Tabi ben random girdiğim için yanıma Gale atması çok nadir ve bu taktiği bilen de çok az kişi olduğu için ben de o yüzden hiç uğraşmıyorum yani. Bu Gale geldi sonra dedi sıkma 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 diye bana vurdu işte arkadaşlar. Normal ben böyle bana yanında bir ne Gale olsa onu anlatırım, beraber çılgın on altı bile yapabiliriz böyle, tabi işsiz gibi yapılabilir. Ama işte arkadaşlarında Gale yok. O yüzden de arkadaşlar bunu yapamıyorum. Robot da böyle bug'da kaldı ya. Çok güzel duruyor. Böyle bayağı bir işsizlik yaptım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız, tamam. Daha dört dakika geçmiş. Robot da yoruluyor bayağı. Yorulduğu için de biraz dinleniyor. Lag dans yapmaya çalışıyorum, onlar anlamıyor tabii. Gale çok saçma şekil şeyler yapıyor. Çok saçma. Lag dans yapıyor ondan keşke yap. Hasar yiyor şimdi. Boss da yoruluyor ya. Arkadaşlar şöyle bir şey de, de, diyeyim. Boss kilitledikten sonra bir daha vurmayın. Yani vurursanız bir yerden sonra öfkeleniyor. Öfkeleniyor direkt kaçıyor. O yüzden bir daha yapmadan çok zor oluyor. Ben size tavsiyem kilitledikten sonra böyle iş, bizim şurada yaptığımız gibi duvara sıkın işsiz gibi ama boss'a sıkmayın. Renk.
İşsizlik yapıyoruz işte burada. Biraz işsizlik. Robot bile yoruluyor ya. Yorulan robot bile var ya. Çok fazla işsizlik yapıyor. Bir dakika gelmiş. sekizinci dakika. Bunlar yine trambolinle gidiyor ya. Yani şu ağzına gelip robotu vurmamak. Sonra Junky'ya sıkıyor tabii, orada sıkıyor. Aslında bir sat, satma yapıyor gibi geldi. Ham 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 ham.
Trafik Gale satıyor herhalde. Gale A F K kaldı. Onu şimdi satıyor Gale hafif bir gibi geldi. Tamam. Satmıyormuş. Öylesine yapıyormuş, tamam. Bana satıyor gibi gelmiş de satmıyormuş. Tabii arkadaşlar şöyle bir şey, şu, şuradaki kare şeklindeki şey atınca belki burada kalmayabilir kareyken. Şurada bizim buga soktuğumuz yerdeki gibi L şeklinde olursa daha kolay olur. Tabii şu kare şeklindeyken de buga sokulabiliyor. Tabii bizim önerimiz L şeklinde. Tabii kare şeklinde de sokabiliyoruz buga. Kaçıncı dakika oldu ya? Çok geç. on dakika olmuş. Kaldı iki dakika on dört saniye falan. Ben size ekstradan bir bilgi vereyim. Frank'in ultisi, yani, yani duvar, şu duvarla kıran karakterler vardır. Colt'un ultisi, Frank'in ultisi vesaire bilirsiniz. Ya da Primo'nun ultisi. Bunlar size binaları yıkınca hasar, yani şu şehir sağlığı düşüyor. Şurada seksen az önce seksen şimdi yetmiş beşe düştü. Yani siz robotun şehri yok etmesine yardım ediyorsunuz bir tür. O yüzden yani duvar yıkan karakterlerden almayın olabildiğince. Yıl burada hafif bir satıyor yani, görüyorsunuz satıyor diyor. Sıkma sıkma diyor. Sıkıyor hala. Ulti falan bana atıyor tabii nedense. Nedense. Tabi satmasından korkuyorum tabi. Gerisine başta direkt zaten sat, satıyor direkt satıyor da zaten on dört on beş saniyede bir şey olmaz zaten arkadaşlar. Biz niye böyle bir işsizlik yaptık?
Şimdi nereye girmişiz daha? on iki otuz dört saniye. Yani bir dakika falan bitecek. Böyle Gale'lar, emojiler falan birlikte atıyoruz bu şekilde. İşsizlik yapıyoruz. Robot bile yoruluyor yani o derece. Arkadaşlar burada görüyorsunuz sekiz yıl A F K kaldı herhalde, satıyor yani, satıyor. Diyorum satma satma diyorum. Tamam, G S şimdi başlayacak arkadaşlar. G S başlayacak. Burada tabi satıyor Gale, görüyorsunuz. G S başlıyor tabi. Şimdi robotu buradan çıkaracak yani şimdi ama ondan da yani kaybetmiyoruz. Bakın çıkardı. Tabi burada bayağı bir kolay oldu tabi. Gördüğünüz gibi yirmi dört ses geçti tamamlandı. Yani burada montaj falan yok tabi arkadaşlar. İnanmayabilirsiniz. Size kalmış. Gördüğünüz gibi. Hatta size göstereyim savaş gününde tabi en altta. İnşallah gitmemiştir. İnanmayanlar için burada görebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Burada montaj falan yok. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.